Değerli sanatseverler, sevgili konuklarımız, etkinliklerimize aralıksız devam ediyoruz.
Sevgili Ercan Kesal benim için çok özel. Biraz önce ona da söyledim. Ercan Bey'i ben oyunculuğundan ya da yönetmenliğinden önce yazılarıyla tanıdım, çok sevdim. Doktorluğunun ilk yıllarında gittiği, zorunlu hizmetini yaptığı yerlerde anlattığı anılarıyla gönlümde bambaşka bir yer edinmişti. Daha sonra tabii ki filmleri ve belediye başkanlığına aday adayı olup da nasipse adayızı ikinci, üçüncü kez izlememek ne mümkün. Aday adayıyken de İzmir Mimarlık Merkezi'nde bir etkinlikte beraberdik. Dedim ki bayıldım filminize, çok sevdim. Peki dedi ne yaptın? Konak için aday adayı oldum dedim. Ama sen filmden hiçbir şey anlamamışsın dedi. <laughs> Ben dedi onu kimse bir yere aday adayı olmasın diye çektim. <laughs> Ben gerçekten bizimle olduğu için, bu gece için çok e, memnunum. Artık İzmir'de, Urla'da yaşadığı ve hemşerimiz de sayıldığı için de daha sık birlikte olacağımıza, Ercan Bey'in birikimlerinden, deneyimlerinden konak olarak daha fazla yararlanacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Çok sağ olun. İyi ki benim lafımı tutmamış. Bu yani sanatçı takımının böyle şeylerine inanılmaz zaten. Bu yalan dolan şeyler, kurmaca yapıyoruz sonuçta. Ee, iyi ki başkanımız burada ve bizi davet etti, buluşturdu, vesile oldu. Çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarına, beraber çalıştığı emekçilere de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Çok güzel bir yer burası gerçekten. İnsan kendini çok iyi hissediyor. Bu tür mekanların çoğaltılması, bu tür mekanların buluşmalarının artması galiba bu dünyaya, yaşadıklarımıza, başımıza gelenlere, bize dayatılanlara karşı da ruhumuzu, içimizi iyileştiren, bizi sağaltan bir süreç olacak. Nasipse Adayız benim iki bin on beş yılında yazdığım romandan kendi e, oynadığı, çektiği, yönettiği bir film, senaryosunu da benim yazdığım bir film. Gerçi roman uzunca bir e, hikayeyi anlatır, bir novelladır ama e, bu bir gecede geçen bir mesele. Ama şu yok, bu, bu işin hakikaten esprisi değil. E, kimse aday adayı olmasın, böyle işlere kalkışmasın, bu bir politik hicivdir falan demeyeceğim. Burada ben bir birisinin, birisinin iktidarla, güçle ilgili bir derdini anlatmaya çalışıyorum. Esasında kendimle ilgili, başımdan geçen benzer bir yolculukta karşılaştığım ve çok tanımakta zorlandığım ve kederlendiğim, kendime çok kırıldığım bir adamın hikayesi.
Doktor Kemal Güner'in hikayesi esasında iki binli yıllarda benim Beyoğlu'na belediye başkanı aday adayı olmakla ilgili çıktığım yolculukta başımdan geçenlerin bir çeşit replikası, onun kurmacası ama onun içine çekip çıkardığım şey, e, erk çok tehlikeli bir mevzu. Yani toksik bir şey. İnsanı zehirleyebiliyor. Kendine esir edebiliyor. Ona, ona karşı çıkmak, onun efendisi olmak, ona yüz vermemek falan lazım sanki. Biraz ben kendime şaşırdığım bir süreçti o. Onu yazmaya, onu anlatmaya çalıştım. Bir insan trajedisini, bir insan dramını aslında e, yazıp, çekip oynamaya çalıştım. O gözlükle bakmanızı isterim. Tekrar çok teşekkürler. Şeyden sonra, e, filmin gösteriminden sonra burada olacağız. Sorularınız olursa onları cevaplayacağım efendim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Bu filmle İstanbul Uluslararası Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü
Aday adaylarımızdan Kemal Güner.
Hem çok konuşuyor hem boş konuşuyor.
Hocam, hocam şuna bir imza alacağım. Epeydir bekliyor çünkü. Hı hı. Bir de benim bankadan aradılar.
Yerel yönetimlerde yapılacak çok şey var. Ee, bu yüzden kıymetli başkanımızın hakikaten varlığını, onun e, hevesini, arzula, arzu, arzularının ötesinde planlarını, geleceğe dair, konağa dair e, niyetlerini e, hem merak ediyoruz, hem heyecanlanıyoruz, hem de e, onu e, olabildiğince ne kadar olursa artık desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü e, konak ve e, benzerleri çoğalmalı. İyi örnekler verilmeli. Buradan yönetmenin, buradan örnekleri göstermenin e, umudumuzu artıracağını biliyorum.
Hani kendime kırıldım dediniz ya.
Yani çok yönetmen bilgim yok ama Kaufman aklıma geldi.
Ama ya o kadar da değil. Yani başka bir yerden bakmayı bana öğretti. Yazdıklarıma, e, oynadıklarıma, çektiklerime mutlaka onlar sirayet ediyor. Yaşadığım, gördüğüm, okuduğum, şahit olduğum şeyler. Kendimden başkası değilim.
Unutamadım o muhtarı demiştim size gelip.
Ama çok büyük bir gözlem bence. Ben onu gördüm orada. Ee, özellikle hani insanların işte yemek yedikten sonra dağılma olayı, e, tatlıyı.
Abi tatlıyı dağıt. Ama biz diyoruz biliyorsunuz İstanbul gibi kadim bir kentte, İzmir'den bahsetmeyelim tabii. Seçimlerde işte Sivaslı mı seçelim, Trabzonlu mu seçelim, kentleri bu kadar hoyrat davranıyoruz diyor insan. İzmirliyiz ben. Da çok usanacaksınız benden diyorum. Sürekli fotoğraf çektireceksiniz. Bir süre sonra vazgeçeceksiniz. Ben buradayım diyorum. Urlalıyım ben.
Proje ikna ettiniz? Bu süreç nasıl işledi? Bunu merak ettim.
Evet. Valla onlar benim kanalda iş e, yapacağım önümüzdeki süreçte. Masumiyet Müzesi.